Voyager 1 görev hikayesi 1977 yılında başladı. Bir insan yapımı uzay aracı olarak Güneş sisteminin dış sınırlarına doğru yol alıyordu. İlk olarak Jüpiter ve Satürn'ün yanından geçiş yaptı. Bu gezegenlerin devasa gaz katmanlarını, halkalarını ve uydularını yakından gözlemleyerek bize benzersiz veriler gönderdi. Bu başarılar onu sıradan bir uzay sondasından çok, insanoğlunun güneş sistemini tanıma rüyasının öncüsü haline getirdi. Zamanla güneşin manyetik alanı ve parçacık akımlarının hakim olduğu balon heliosfer sınırına ulaştı. 2012 civarında bu sınırı geçerek yıldızlar arası boşluğa adım attı. Bu, hiçbir sondanın deneyimlemediği bir ortam. Aşırı soğuk, kozmik radyasyon, milyarlarca kilometrelik boşluk. Voyager 1 tüm bunlara rağmen yolculuğuna devam ediyor. 2025 itibarıyla Voyager 1, dünyadan yaklaşık 25 ila 26 milyar kilometre uzaklıkta. Bu mesafe daha önce asla ulaşılmamış kadar büyük. Bundan kısa süre önce Dünya ile sonda arasındaki radyo sinyali ulaşım süresi 23 saat 30 dakikayı geçmişti. Bu da demek ki bir mesaj gönderdiğinizde yanıt gelene kadar neredeyse bir gün beklemeniz gerekiyor. Bu gecikme artık sıradan. Voyager 1 ile konuşmak adeta sabır testi. Ancak bu gerçek aynı zamanda insanoğlunun uzayda hangi boyutlara ulaşabildiğini gösteriyor. Şimdi önümüzde yeni bir eşiğe yaklaşırken tarih yazılıyor. Uzay Gurusu Medya'ya göre 2026 yılı sonlarına doğru Voyager 1 resmen bir ışık günü mesafeye ulaşacak. Yani dünyadan gönderilecek bir veri sonda ile varış için tam 24 saat harcayacak. Bu süre Apollo dönemindeki ay görevlerinde 1 ila 2 saniyelik gecikmeyle kıyaslandığında anlatılamaz bir fark. Bu fark hem bir mesafe farkı hem de uzayda ne kadar geniş bir boşluğun hakim olduğunu gözler önüne seriyor. İnsanlık için öyle basit bir mesaj gönderip almak değil mesele. Bu bir zaman kapsülü göndermek gibi. İnsanlık evet artık dünyayı bırakıp yıldızlar arası genişlikte yankı bulabiliyor. Voyager 1 hala bir şeyler ölçüyor. Güneş sisteminin dışında yıldızlar arası ortamı, iyonlaşmış gazları, manyetik alanları ve kozmik ışın seviyelerini kaydediyor. Bu kayıtlar, yıldız sistemleri oluşurken neler yaşandığını, Güneş sisteminin kendi sınırlarının ötesinde ne olduğunu anlamamız için kritik. Her veri paketi, her sinyal, insanoğlunun evrendeki yerini yeniden sorgulaması demek. Ve en önemli nokta, bu yolculuğun sonu görünmüyor.
Planlara göre Voyager 1'in radyoizotop güç kaynağı, yani sondanın hayat kaynağı 2030'lara kadar yeterli olacak. O zamana dek o, yıldızlar arası boşlukta yol almaya, keşfetmeye, insanoğluna kozmik aynadan bir pencere açmaya devam edecek. Belki 2040'lı yıllarda son komut gönderilecek. Belki o zaman bile silinmiş olmayacak veriler. Kim bilir? Şu an için Voyager 1 yalnızca bir makina değil, insanlık arzusunun, merakının, keşif tutkusunun somut hali ve 2026'da ulaşacağı bir ışık günü eşiği bunun ne kadar büyük bir adım olduğunu gösterecek. İzleyiciye şunu sormak isterim. Sizce bu yolculuk yalnızca teknik bir başarı mı, yoksa insanlığın evrendeki yalnızlığını, keşif ihtiyacını ve umutlarını temsil eden bir simge mi? Düşüncelerinizi yorumlarda merakla bekliyorum. Voyager 1 ile ilgili gelişmeler bu yolculuğun ne kadar olağanüstü olduğunu bir kez daha gösteriyor. Şu an itibarıyla Voyager 1, dünyadan yaklaşık 24,88 milyar kilometre uzaklıkta. Bu, onu insan yapımı nesneler arasında en uzak konuma taşıyor. Önümüzdeki yıl 13 Kasım 2026 tarihi özel, o gün Voyager 1'in dünyadan tam bir ışık günü uzaklığa erişmesi bekleniyor. Bu da yaklaşık 25,9 milyar kilometre demek. Işığın ya da radyo sinyalinin bu mesafeyi kat etmesi tam 24 saat alacak. Yani bir mesaj gönderdiğinizde yanıt almanız bir gün sürecek. Bu, insan yapımı bir nesnenin ulaştığı en uzak noktalardan biri. Bu mesafe yalnızca bir sayı değil, aynı zamanda bir eşik. Voyager 1 artık Güneş sisteminin içinde değil, yıldızlar arası uzayda drift ediyor. Yıl 2012'de heliosfer dediğimiz güneşten gelen rüzgar ve manyetik alan sınırını aşmış, uzay boşluğuna adım atmıştı. Ama bu yolculuk sadece uzaklıktan ibaret değil. Her sinyal Voyager'dan gezegenimizi, güneş sistemini ve ötesini tanımamız için bir pencere açıyor. Voyager 1 hala bilimsel ölçümler yapıyor, kozmik ışınlar, plazma akımları, manyetik alan gibi bilgiler topluyor. Bu veriler evrenin karanlık köşelerindeki fiziksel gerçekleri anlamamızda kıymetli. Ancak görev kolay değil, güç tüketimi giderek azalıyor.
1977'de fırlatıldığında planlanan görev süresi yalnızca birkaç yılken 48 yılın ardından hala yaşıyor. Fakat yakın zamanda bilimsel aletlerden bazıları devre dışı bırakılabilir. Bu da demek ki belki 2030'larda Voyager 1 yalnızca bir fener gibi sinyal gönderen ama veri toplayamayan bir hayalet olacak. Bu gerçekten inanılmaz. 1970'lerde tasarlanmış, teknolojisi nostaljik sayılacak bir uzay aracı yıllar içinde tamir edildi, yeniden yönlendirildi, yeniden programlandı ve şimdi insanlığın uzaydaki en uzak temsilcisi. Eğer her şey yolunda giderse önümüzdeki yıl o ışık günü eşiğini geçecek. Uzayda bir gün gecikmeli mesaj göndermek derin bir simge. İnsanlığın sabrı, merakı ve keşif arzusunun ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Voyager 1'in yolculuğu sadece uzaklık ve teknik detaylarla ölçülemez. Aynı zamanda insanlığın keşif açlığının ve sabrının bir göstergesi. 1977'de fırlatıldığında kimse bu küçük cihazın böyle bir tarihe imza atacağını öngörmemişti. O yıllarda bilgisayarlar bugünkü telefonlarımızdan çok daha yavaştı ve iletişim sistemleri sınırlıydı. Ancak mühendislerin zekası, fizik kurallarına duyulan saygı ve insan merakının birleşimi sayesinde Voyager 1, Jüpiter ve Satürn'ün yanından geçip bize eşsiz görüntüler ve veriler gönderdi. Bu görüntüler sadece gezegenlerin büyüklüğünü veya halkalarının karmaşıklığını göstermekle kalmadı. Aynı zamanda evrenin ne kadar devasa ve bizim ne kadar küçük olduğumuzu hatırlattı. 2012'de heliosfer sınırını geçerek yıldızlar arası boşluğa adım atmasıyla Voyager 1 hiç kimsenin daha önce deneyimlemediği bir ortamda yolculuk yapmaya başladı. Koşullar ekstremdi. Milyarlarca kilometrelik boşluk, aşırı soğuk, kozmik radyasyon ve manyetik alan değişimleri. Ancak sonda her sinyal gönderdiğinde bize yıldızlar arası ortam hakkında bilgi veriyor. Bu bilgiler kozmik ışınlar, plazma akımları ve yıldızlar arası manyetik alan ölçümleri ile insanlığın evreni anlamasını sağlıyor. Her veri paketi yalnızca geçmişin değil, geleceğin de bir yol haritasını oluşturuyor. Voyager 1'in güç kaynağı radyoizotop enerjisi, sondanın tüm sistemlerini hala besliyor. Ancak bu enerji sınırlı ve yakında bazı cihazlar devre dışı kalacak.
Buna rağmen sonda bir araç olmanın ötesinde insanlığın merak ve azim sembolü olarak varlığını sürdürecek. Bu, teknolojik bir başarıyı aşıp insanın bilinmeyene duyduğu ilgiyi ve sabrını temsil ediyor. 2026'da ulaşacağı bir ışık günü mesafesi bu yolculuğun ne kadar dramatik ve büyüleyici olduğunu gözler önüne seriyor. Düşünün, dünyadan gönderilen bir mesaj sonda ile varış noktasına tam bir gün sonra ulaşacak. Bu gecikme hem mesafeyi hem de uzayın enginliğini hissedebilmemizi sağlıyor. İnsanlık kendi evrendeki küçüklüğünü bu ölçekte deneyimliyor ve aynı zamanda hayal gücünü genişletiyor. Voyager 1'in hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Merak ve cesaret, bilim insanlarının ve mühendislerin yaratıcı zekasıyla birleştiğinde imkansız gibi görünen şeyler mümkün hale gelebiliyor. Voyager 1 yalnızca bir uzay aracı değil, insanlığın evrende kendine yer arama ve yıldızlara dokunma çabasının somut kanıtı. Sizce bu yolculuk yalnızca teknik bir başarı mı, yoksa insanlığın evrendeki merakını, sabrını ve keşif isteğini temsil eden bir simge mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Voyager 1'in yolculuğu sadece bir uzay aracının hareketi değil, insanlık için bir zaman kapsülü ve bir merak sembolü olarak öne çıkıyor. 1977'de fırlatıldığında tasarımcılar, sondanın birkaç yıl boyunca Jüpiter ve Satürn'ü incelemesini bekliyorlardı. Oysa 48 yıl sonra hala aktif ve yıldızlar arası boşlukta yol alıyor. Her gün gönderdiği veriler, milyarlarca kilometre uzaklıktaki bir cihazdan gelmesine rağmen bize evrenin gizemlerini anlatıyor. Bu veriler, kozmik ışınların dağılımı, plazma yoğunluğu ve manyetik alan değişimleri gibi detayları içeriyor ve yıldızlar arası ortam hakkında insanlığın bildiklerini genişletiyor. 2026'da Voyager 1, dünyadan tam bir ışık günü uzaklığa ulaşacak. Bu, bir mesaj gönderdiğinizde yanıt almanızın 24 saat süreceği anlamına geliyor. Mesafe artık sadece rakamlarla ifade edilemeyecek kadar büyük. Hissedilen bir mesafe, bir sabır testi ve insanın evrendeki küçüklüğünü fark etmesini sağlayan bir metafor. Bu durum uzay çalışmalarında yeni bir dönemi simgeliyor.
İnsan yapımı bir cihaz, dünyadan öylesine uzaklaştı ki iletişim artık bir gün sürecek ama yine de veri gönderebiliyor ve keşif yapabiliyor. Voyager 1'in güç kaynağı olan radyoizotop jeneratör 2030'lara kadar enerji sağlayacak. Bu süre zarfında bazı bilimsel aletlerin devre dışı kalması kaçınılmaz. Ancak sonda hala varlığını sürdürecek ve yıldızlar arası ortamı gözlemlemeye devam edecek. Bu da insanlık için bir hatırlatma. Büyük başarılar kısa ömürlü olmasa da her zaman bir sınır içerir. Yine de merak ve azim bu sınırları zorlayarak yeni keşifler yapmamıza olanak tanıyor. Voyager 1 sadece bir uzay aracı değil, insanlığın evrende kendini tanıma çabasının, sabrının ve hayal gücünün bir sembolü. 48 yıl boyunca mesafeler kat etti, zorlukları aştı ve insanoğluna yıldızlar arası boşluğun bir yansımasını gösterdi. Her sinyal, her veri paketi, insanlığın uzayda bıraktığı izlerin bir kanıtı. Bu yolculuk sadece teknik bir başarı değil, İnsanlığın merak ve keşif arzusunun somutlaştırılmış hali. Sizce Voyager 1'in bu yolculuğu yalnızca teknik bir başarı olarak mı değerlendirilmeli? Yoksa insanlığın evrendeki yerini sorgulayan, sabrını ve merakını temsil eden bir simge olarak mı görülmeli? Bu soruyu aklınızda tutun ve yorumlarda paylaşın. Çünkü bu hikaye bir sondanın ötesinde.